Arkadaşlar merhaba. Sniper Elite 3 nasıl alınır sizlere onu anlatacağım. Bunun için öncelikle durmaplay.com sitesine üye girişi yapıyoruz. Ve daha sonra ana sayfada bulunan kategorilerden fırsatları seçiyoruz. Ve fırsatlar kısmında almak istediğimiz ürünü bulup tıklıyoruz. Oyunun sayfasına giriş yaptığımızda aşağıda bulunan ürünün karşısındaki sepete tıklıyoruz. Ve sepete eklediğimiz ürünümüzü sitenin sol panelinde bulunan site sepetime tıklayarak görebiliriz. Sepetime geldiğinizde ne şekilde ödeme yapmak istiyorsanız o şekilde ödemenizi tamamlıyorsunuz. Ben site bakiyesiyle ödeme yapacağım için hemen ödeyi tıklıyorum. Ve tamama basıp ödememi onaylıyorum. Daha sonra sistem bizi sipariş geçmişime yönlendiriyor. Ve burada ürünün karşısında durumunuz tedarik sürecinde olarak görülmektedir. Herhangi bir sorun olursa iptal edildi olarak görünecektir. Teslim edildiğinde de teslim edildi olarak görünecektir. Eğer siparişiniz iptal edilirse mesajlar kısmında sebebi açıklanacaktır. Daha detaylı bilgi isterseniz de yine sol paneldeki canlı desteğe bağlanarak daha detaylı bilgi alabilirsiniz ve alışverişinizi yeniden yapabilirsiniz.